Diyabet yani şeker hastalığı insülinin vücutta yokluğu veya etkisizliği nedeniyle kandaki şeker moleküllerinin hücrelere girememesiyle kendini belli eden bir enerji metabolizma bozukluğudur. Bu hastalıkta şeker kanda birikir ve çeşitli organlara zarar verir. Açlık kan şekeri yüz yirmi beşin üzerinde veya tokluk kan şekeri iki yüzün üzerinde olan hastalarda şeker hastalığı var diyebiliriz. Şeker hastalığının tip bir ve tip iki olmak üzere iki tipi vardır. Tip bir çocukluk ergenlikte başlar ve bazı enfeksiyonlar sonrası pankreasta insülin salgılayan hücreler ölür.
Günümüz cerrahisinin imkanlarıyla tip iki diyabetten cerrahi bir yöntemle ameliyatla kurtulmak mümkündür. Ancak tip bir diyabetin tedavisi mümkün değildir. Tip iki diyabet tedavisinde birkaç grup ameliyat yapılmaktadır. Bu ameliyatların çoğu mide ve bağırsaklar üzerine yapılır, kapalı yöntemlerle yapılır ee, ve bir ameliyat grubudur aslında. Bu ameliyatlardan bazıları şunlardır. Bir tanesi mini gastrik bypass'tır, bir tanesi Roux-en-Y gastrik bypass'tır, ileal interpozisyondur, transit bipartisyondur gibi bir takım cerrahi ameliyatlar yapılmaktadır. Temel yapılan işlem, temel mantık mide, mide ve bağırsak üzerine yapılır. İnce bağırsakla mide arasında bir bypass yapılır. Yani gıdaların e, kısa süre içerisinde ayrı bir, bir yoldan e, bağırsağın son kısmına gitmesi sağlanır. E, ya da bu vasıtayla emilim, e, emilim azaltılarak e, kişinin vücudundaki insülin etkili hale getirilir.